Merhaba arkadaşlar. Bugün Zebani ile beraber video çekeceğiz.
Sahne lütfen.
Hadi videoya geçelim.
Evet, açabilirsin.
Acaba bu dolapta ne var?
Başladım.
Ananı sikeyim. Bugün çok yoruldum. Burada dinleneyim. Sen kimsin? Oh be, buradan. Arkadaşlar, son birkaç gündür Zebani'yi görüyorum. Çok korkunç, aşırı korkuyorum. Her yerden çıkıyor.
Veysel'in rüyası. Hı hı.
Bunu ben mi öldürdüm?
Zebani son birkaç yıldır herkesin rüyasına giriyor. Şahitlerden Veysel Çözvelioğlu. Veysel Çözvelioğlu, ne düşünüyorsunuz?
Zebani birkaç aydır benim de peşimi bırakmadı. Beni öldürme girişiminde bulundu. Beni bayıltmış. Fakat ben öldüm sandı galiba. Ben ayıldığımda Zebani'nin cesedi yanımda duruyordu. Yıllar sonra açıklanan o büyük şok, ben Zebani'nin maskesini çıkartınca açıklandı.
Yanın maskesi son birkaç yıldır her evde asılı olarak. İşte şahitlerden Şükrü Bey.
Ya sıçarken bile karşıma çıktı. Banyoda beni izliyordu. Sapık galiba arkadaş. Sonra da ölmüş.
Şükrü Bey Zebani'nin öldüğünü açıkladı ama bundan henüz kimse emin olamıyor. Sonra olayların tamamen netleşeceğini söylüyorlar. O yüzden 2 gün boyunca hiçbir şey yapmıyoruz. Evet, 24 Ağustos'un sonunu bekliyoruz. Evet, 2 günün sonunda her şey açıklandı. Şahitlerimizden biri Şehre teyze.
Evladım, benim kalbim de var, tansiyonum da var, şekerim de var. Ben bir daha bu zebaniyi görürsem dayanamam, giderim. 100 yaşındayım vallahi.
Teyzemiz bu şekilde diyor. Acaba diğer konuklarımız ne diyor? Son günlerde zebani konusu iyice artmaya başladı. Zebani <laughs> bence tam bir Herkes zebani hakkında kötü kötü şeyler düşünüyor. Bence de zebani tam bir
Bip.
Evet, reklamlar, kısa bir ara vereceğiz arkadaşlar. Sonraki haberlerle görüşürüz.
Öldürdüm ben. Ananı
Şehre teyze bu durumdan çok şikayetçi. Şehre teyzenin kötü kötü olaylar yaşadığı söyleniyor. Şimdi Şehre teyzenin evindeki kamerayı görüyoruz.
Çık çık çık. Ay dinledim. Şeker, tansiyon.